Şu an hepinizin hayatı tehlikede diyorum. İyisi de kötüsü de hepiniz araya gideceksiniz. Hem de feci bir şekilde can vereceksiniz. Hepiniz, hepiniz. Cumhurbaşkanı, iyisi kötüsü kökten gidiyorsunuz. Bazısı diyor işte ben rüya gördüm. Bazısı diyor içime bir his doğdu. Biz öyle şeyleri bilmeyiz. Biz şeriatın hükmüne göre konuşuyoruz. Şeriat. Kıssasa kıssas. Olursa kıyamet kopar ve şu an kıssasa kıssas olacak. Bu dediğim varsayımlar falan değil. Kesinlikle. Bizim dinimiz de varsayımları kabul etmez. Varsayımlarla hareket eden, uçan kaçanlar akıl hastasıdır. Biz ölümüne 34 yıl boyunca mücadele verdik ve bu mücadelenin sonucunda hepinizi kurban olarak vermek zorundayız. Çünkü siz kendinizi kurban ettiğiniz için, kurban olarak bilerek verdiğiniz için. Bakın 2018'de Alanya'da şehitlerimizin anısına bir firma kuruluyor. İyi dinleyin. 1993'te Siirt'in Tillo kasabasında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hanımı olan Emine Erdoğan'ın memleketi. Orada hayrına bir medrese yapıyorum ve inzivaya giriyorum. Ve rahmetli Necmettin Erbakan'a gizliden haber gidiyor. Ahir zamanda beklenen, manevi emanetler kendisinde olan, Risale-i Nur'da anlatılan, asırlar ötesinde övgüyle bahsedilen genç Siirt Tillo'da çok büyük keramet ve alametlerle çıktı diye haber gidiyor. Bu konuşmayı da sizi bir şeye ayıktıracağım. Gelsin aramıza girsin diyor. Ne istiyorsa verelim. Recep Tayyip Erdoğan o dönemde belediye başkanıydı. Üç hilalin bekçileri makama, mevkiye gittiği gün kıyametin koptuğu gün. İyi dinleyin. Bir şey ayıktınız mı? Risale-i Nur'da bahsedilen Fethullah Gülen değilmiş. Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nda imha edilmesi gereken projelerin bir parçasıymış. Amaç bu ülkenin bel kemiğini kırmak. Risale-i Nur'da o hakikati gizlememiş olsa 15 Temmuz olayları kendiliğinden duruyordu. Muhsin Yazıcıoğlu ayıktı. Fethullah Gülen'i infazımı verdiği, benim hakkımda tedirgin olduğunu rahmetli biliyor. Fethullah Gülen hakikat ortaya çıktığında bu vatanın için inançlı bir nesil yetiştiriyor diyordu. Rahmetli son mitinginde açıkladığında o devre dışı olacaktı. 15 Temmuz olayları duracaktı. Kardeş kardeşe kırdıramayacaklardı. O günde beni cezaevine aldılar. Bakın Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehitliğinden sonra ne? Yani olayların bütününü biliyorsunuz. Tekrar tekrar anlatıyorum, ben bunalıma giriyorum. Biz bu adamı bir türlü öldüremiyoruz dediler. 4 tane hayali dosyayla cezaevine aldılar, düğmeye bastılar. Ne? Doğuya gidiyorum 2009 7. ayın 7'sinde silah sevkiyatının kayıtlarını Süleymancılar ve FETÖ'cüler örgüte silah verirken kayıtları aldım. Bu adam başımıza bela oldu dediler, düğmeye bastılar. Ve yıllarca cezaevinde öldürülmek istendim. Gidin dosyama bakın, bir günde 45 tane ilaç veriyorlardı.
Bayılmadan önce fareler gelip ısırmasın diye ortaya ekmek ufağı bırakıyordum. Kaç defa ölümle yüz yüze geldim. 15-20 gün sonra ölür diye bıraktıkları adam, bu devlet benim devletim, bu millet benim milletim, bu vatan benim vatanım dedim. Başka bir ülkeye gitmedim. Ve bu hakikati bilenleri uyardım. Bakın dedim, 1993'te gizlediğiniz sırla bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynadınız. Tam 100 tane ülkenin ahını, yüz binlerce bu vatanın evladının katliamını bilerek yaptınız. Bu şehitlerimizin ahı sizi ve dünyayı yok etmesin diye ben Allah rızası için son bir yer yapacağım. Mehdiler olun, kutuplar olun, Gavsul Azamlar olun, dünyayı kurtaran liderler olun, Cenab-ı Allah'ın rahmetine sahip çıkan aptal gerizekalılar olun. Son yere el vurursanız bütün dünya maddi manevi çöker, bedeli hepinizin canı olur diye uyardım. Ve 2018'de Alanya'nın Konaklı semtinde buraya başladım. Ve garip orada, ismi de garip bir kedimiz var, bir kedi. Gözünü oymuşlar, işkenceyle öldürmek istemişler. O esnada bu vatanın evlatları gözümün önüne geldi. Gizledikleri hakikatle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, emniyet güçlerinin, yargı mensuplarının halkın gözlerini oyup vahşice sizi birbirlerinize kırdırıyorlardı. Ve o yürek acısıyla hayvanı aldım. Can çekişiyordu. İş yerine götürdük. Ve garip ismini kattık. Hayvan üçüncü günü Cenab-ı Allah oyulmuş gözüne yeniden göz verdi. Bitmiş hayatına hayat verdi. Aslında o bütün Türk milletine, bütün insanlığa Cenab-ı Allah'ın güzel bir mesajıydı. Bitmiş hayatınıza hayat vereceğim, burayı da dağıtmayın gibisine. Ve bu olay hızlı bir şekilde yayıldı. Süleymancıların lideri Ali Kurişan, hiç tarih boyunca Alanya'ya gelmeyen adam bu olayın üzerine geldi. Bu adam bizim için dünyanın en tehlikeli adamı. Siirt Tillo'da